Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bir kaba taslak bir temizlik yapacağım. Ee, boyayı bekleyin inşallah. Boya e, boyanırsa yani daha bir e, derin temizlik yapacağız. Pencereler silinecek, camlar iyice, kasalara falan bayağı bir kirlendi. Şu üst kısımları falan şöyle bakın, üst kısımları falan bayağı bir kirlendi. Ben de boyanacak diye hani aldırış etmedim. Tavanın şu görüyorsunuz zaten şeyleri. Zaten şuraları iyice berbat oldu. Vantilatör falan bayağı bir kirlendi yani artık e, iyi bir temizliğe ihtiyacımız var. Akşam dün yağmur yağdı. Bura bayağı bir şey oldu. Yan tarafı da kavlamış, oraya fark etme dedim. Şurada da var aynı şey. Dur bakayım, bunlar sıyrılacak, şey yapacak. Onların hepsini bir elden geçireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kaba taslak temizlik yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir koltukları çekeceğim. Ee, süpürmeye. O gün kurban olurum Abdullah, yani kurban olurum derken hani aslında laf gelişi, lafın gelişi söylüyor. Hani e, çok sevdiğimizden dolayı tabii ki bir, bir tek Allah'a kurban oluruk, o ayrı. E, o geldiğinde işte benim belimin de rahatsız olduğunu görünce e, süpürgeyi de getirmiştim, şuraya şöyle koymuştum. Dedi anne bu süpürgeyi niye burada bıraktınız dedi. Ben de oğlum içeri süpüreceğim, vaktim olmadı dedim. Bir yanda da mutfaktan uğraşıyordum. Ee, bir baktım şey geldi. Süpürgenin sesi gelmeye başladı. Bir baktım buraların hepsini süpürmüş. Zaten belli, altlarında falan toz falan şey yok. Ee, e, to- sadece silinecek. Ben bir sileceğim şimdi arkadaşlar. Gırletlerimin de hepsini şuraya yığdım. Şurayı boşalttım. Oraya az bir şey güneş vuruyor içeriye. Karşı çekat şey zaten. Çekatları şöyle bir çekip arkasını bir kaba tas taslak temizleyeceğim, sileceğim. Ondan sonra arkadaşlar burayı geri kilimi sereceğim. Çünkü e, yemek yerken eşim dedi, o gün rahatsızlandığında da aynısını söyledi, karnı ağrıdığında. Burayı e, normalde hani halı seriyor, kalın oluyor. E, bugün sabah kahvaltısında da söyledi. Dedi ki hani artık e, kilimi ince geliyor. Yani e, halı sersen ya ben de hani ev boyansın ondan sonra dedim. Artık evi boyayıp buraları sereceğiz arkadaşlar. E, şurada da bir akıntı var aslında. Şöyle akşam bura akmış, şöyle bayağı bir aşağı doğru indi. Oradan şöyle bakın göstereyim size. Şuradan e, çürüme yapmış artık. İçi çürüme yapmış. E, bunun şu çekmecenin alt kısmı da e, çürüme yapmış. Orayı zaten eşim alçıyla doldurduydu ama bakın sana.
Her yer kirlendi zaten. Pencerede yaptığımızdan beri zaten öyle şeydi. Onun için öyle kaldı arkadaşlar. Bir haftadan beri zaten ben belim sakattı. Ortalık darma duman oldu yani. Çocuğun sınavı var. Mustafa desen e, o izini bitene kadar dedi iki üç gün fırında çalışayım dedi. Borcumuz çoğalmış oraya. Adam da isteyince Mustafa dedi bir iki gün çalışayım en azından borcu düşüttüreyim dedi anne dedi. Siz de rahat edersiniz dedi. Ondan sonra Allah kerim arkadaşlar. Şimdi temizliğimize başlayalım. Tabii ki silme, süpürme, süpürme yok da silme işlerini ne yapacağız? Hızlandırma yapacağız. Hadi bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler.
Arkadaşlar bulaşığa geçmeden önce şunu belirtmek istedim. Geçen biri yazmıştı ki bana ee, tavuk döner, tavuk mu işte et mi döner yiyene kadar e, çatını yaptır diye söylemişti. Arkadaşlar bizim çatı ufak tefek öyle olunacak şeyler değil. Ben size söyleyeyim, şöyle bir özet geçeyim. Şöyle şu şekilde. Bu çatı otuz lirayla yapılır mı Allah aşkına? Biz bunu hesaplattırdık. Nereden baksan buraya var ya. Eskiden hesaplattırdığımız, ilk hesaplattırdığımızda yirmi bin dedi, sonra elli bine çıktı. Belki şimdi yüzde bin olmuştur. Çünkü geçen seneki aldığımız fiyatlarla bu seneki aldığımız fiyatlar aşırı derecede farklı. Şöyle göstereyim, otuz lirayla benim çocuklarımın canı istemiş, ben bir tane döner almışım, yedirmişim. Yani evimi yaptıramıyorum ama en azından yememize içmemize çok şükür yetiyor. Akıyor sırkıyor ama elin kirasından bin katı iyi arkadaşlar. Şöyle karşıları falan göstereyim. Bakın her yer berbat bir şekilde. Ama yine de buna da şükür. Akşam aktı böyle. Buraya e, eski pijama, eski e, şey vardı. Bu leğen ağzına kadar doldu. Sonrasında geri şey yaptım ben. Boşalttım, geri şey yaptım. Sele vardı. Şurada selenin içine koydum. Islak zaten, oradakini de görüyorsunuz. Böyle bu şekilde. Yani tavan çöktü çökecek. Kusura bakmayın ama bu elli lirayla otuz lirayla olacak iş değil arkadaşlar. Lütfen kalp kırmadan yorum yazın.
Arkadaşlar ocağı da kaba taslak sildim. Fasulyem vardı. Onu ıslattım. Kaynasın o biraz şimdi. Şöyle göstereyim. Suyu sürsün diye onları da oraya bıraktım. Şimdi içeriye geçelim. İçerinin de kilimini serdim arkadaşlar. Örtüyü kullanmadım. Şu karşı koltukta örtü vardı. Onu kullanmadım. Ee, onu e, çünkü örtülerim kirleniyor. Kirlen Ben de dedim hani ev boyansın ondan sonra dedim örtüyü kullanacağım dedim. Şimdi örtüleri de kaldırdım. Şöyle bir geriden de alayım. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Temizlik de yeter. Ben de bayağı bir yoruldum. Nefesim de kesildi artık. Zaten belim de ağrımaya başladı. En ufak bir şeyde ben de bel fıtığı olduğu için hem de dört tane en ufak bir şeyde gidiyor hemen. Ee, ekmek de zaten pert oldu resmen. Şimdi e, bu temizlik bize yeter. Birkaç gün artık bu ev boyanana kadar arkadaşlar. Aslında hani insan ister ki ne evi evim yüksekte olmuş olsa, ahşap tavan ahşap olmamış olsa her gün sil tertemiz ne güzel, ama burayı günlük sil günlük olduğu gibi batıyor yani, değişen bir şey yok. Sanki biri avucuyla içeriye toprak sertiyor, her yer toz toprak oluyor. Arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.